Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı bir görün. Şunlara bir bakın. Şöyle geçeyim. Şuraya nasıl gidebilirim acaba? Oranın içindekileri göstereyim. Şöyle. Agavların büyüklüğüne. Yavrularını da teknelerin içine şu e, şeker begonyası dediklerinden dikmişler. Bakın açık alanda da kışı atlatabilmiş demek ki. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle minik minik videolarım olacak. <laughs> Becerebilirsem hepsini tek videoda yayınlamaya çalışacağım. Şöyle. Çok hoşuma gitti. Şu teknelerden ben de istiyorum. Teknelerden ben de istiyorum balkonumun ortasına. <laughs> Ne sukulent aranjmanı yaparım ben ona var ya. <laughs> Çok güzel.
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yine seraya geldim. Şansımı deneyeyim dedim. Belki farklı şeyler bulabilirim. İki tane şöyle seçtim, beğendim. Şunlar farklıymış. Bunlar ne ki? Şöyle. Şu şekilde. Şu da farklı bir şey.
Bakalım bakalım neler var. Şimdi burayı gezdikten sonra ee, aşağıda bir sera daha varmış. Oraya gideceğiz. Havortiyalar var. Springtime'lar var. Sen nasıl bir şeysin böyle? Hmm, işte çok güzel. Bunlardan almalıyım bence. Aynı çiçek açmış. Aynıyumlar çiçek açmış. Aşkım şunun güzelliğine baksana. Şu ve şu. Değişikmiş. Şimdi taşıyamayacağım. Dursun. Bakalım. Eğer bebekleri varsa bebeklerini alacağım. Bebeklerine bir bakayım. Ben de olan türlere benzettim. Değilse onlardan alayım. Havortiyalar var tekrar buralarda. Şöyle karpuzlar var. Yavaş yavaş geçmeye çalışıyorum arkadaşlar ama yine de hızlı oluyor. Burada değişik. Şöyle prenses çamura benziyor ama budaya da benziyor. Evet. Şöyle buraları hızlı geçeyim arkadaşlar. Burada farklı bir şeyler yok. Şurada tacituslar var. Hepsi çiçekte. Gastriyalar var. Hızlıca şu tarafa geçelim. Bir de o tarafa bakalım. Oyalanmadan diğer serayı da görmek istiyorum. Pandesler var. Yine havortiyalar. Evet. Şundan almıştım geçen geldiğimde. Bu renk değiştirdi, pembeleşti. Bu tarafta da tesbihler ve yakutlar var. Şurada alacalı tesbihler var arkadaşlar. Havortiyalar var. Farklı bir şey göremedim şu an. Şunlar birazcık para ağacına benziyor ama değil. Kiviler var orada. Kiviler de güzel gözüküyor.
Bir taraftan da ne alırım, ne bulurumun derdindeyim arkadaşlar. Şu lotus, Crassula lotus. Bundan gelmiş buraya. Ama onu ben sevemedim arkadaşlar ya. Üretimdeler. Çoğu üretimde. Şimdi şu aloe'lara geldik. Baldi galiba bunlar da. Evet, bitti. Bu kadar. Kalp kalbeler var üretimde. Şimdi ben durdurayım. Şu diğer bebelere bir bakayım. Bunlar ne acaba? Yaprakları ince ince. Öyle sukulentlerin iri iri dolgun dolgun yapraklar olur ya, öyle değil. Şurada bir bunu büyütemedim arkadaşlar ben. Çok beğenmiştim. Aldım fakat öldürdüm. Tekrar da denemek istemiyorum şimdi. Yok. Yine farklı bir şey bulamadık. Şunları alayım ben. Yavruları var mıymış bir sorayım. Şimdi videoyu durdurayım arkadaşlar. Şunlar. Bakın burada şey var. E, Variegata Haworthia var. Şeffaf Haworthia'nın. Şunların yavrularını soracağım. Şunun ve şunun. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şöyle seranın genel durumunu da göstereyim. Şu şekilde her yer rengarenk. Şuraya gideceğim. Ay çiçekleri, fetunyalar. Bakın siyah fetunya. Şu çok hoşuma gitti. Ay çiçekleri var. Şuna bakın. Diğer seraya geçelim şimdi. Arkadaşlar dönüp dönüp tekrar bakıyorum. Bende olmayan bir şey varsa gözden kaçmasın diye ama burada yok. Mendozaların güzelliği çiçek açıyor. Acaba o yukarıda gördüğüm şu Commixtum'un annesi falan mı? Ay canım benim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kahve ikram ettiler arkadaşlar. Öyle de güzel bir yer burası. Evet. Mavi tebeşirler var. Dragonlar var. Onlar senden büyük biliyorsun değil mi? O kasalar. Şu değişik. Pandes'in daha uzun olanı. Semperler var. Victorlar var. Küba kekikleri. Yok arkadaşlar. Alabileceğimiz bir şey yok. Diğer seraya gidelim biz hiç burada oyalanmadan. O zaman ben tekrar videoyu durduruyorum. Diğer seraya geldik arkadaşlar. Şu Variegata Siboldi değil mi? Şunu da alalım. Bir yol buldum bir tane. Şunlar Küba kekiği diyorlar değil mi?
Evet. Mis gibi kokuyor.
Bunların kokusu varmış bir de. Yok be, güzel kokmuyor, çok ağır kokuyor. <laughs>
Siz seviyorsunuz sevmiyor.
Evet, ben sevmedim. İsmail beni gebertecek. Şunu öldürdüm Sevgi ben. Bunu öldürdüm.
O çok cansız bir şey.
Evet, öldürdüm. Şu ne ki? Bundan da yok bende galiba. Sevdim mi sevmedim mi onu da anlayamadım.
O gidiyor geliyor. Kışın kayboluyor.
He, hiç gerek yok o zaman.
Baharda tekrar geliyor.
Üzülüyorum ben o zaman. Buralarda kaktüsler var. Şey var mı? Variegata krom var mı? Şu kromların hani alacalısı oluyor ya.
Var. Onda satış sırasında var daha büyük. Gerçi bu tarafta da var.
Tamam. Ondan alayım bir tane. Bunlar kıvırcık gibi mi oluyor acaba? Ah sevgi, isimlerini bir bilsem. <laughs> Ben internetten de alıyorum. Bir geliyor ismi bu muymuş diyorum. Bu bende vardı diyorum. İsimlerini bilmeyince.
Evet evet.
Bunların ismi ne mesela?
Eşeverya türü diyoruz biz.
Madiba'ya benziyor ama.
Şey kıvrılıyor biraz yaprakları onun.
Kıvrılıyor değil mi?
Hı hı.
Madiba.
Ondan almıştın herhalde. Zaten ilk çıkanları alıyorsun hemen.
Ondan bende vardı da İlknur almıştı. İlknur öldürdü.
O çok güzel oluyor ya.
Öldürmedi aslında biliyor musun? Şey, kurt girmiş. Böyle içine kurt girmiş.
Ee,
Oymuş oymuş oymuş. Bu Serena mı?
e, evet. Emin de bilmem evet.
Serena değil mi?
Almıştım da.
Kaktüs almayacağım. İki tanecik çiçek mi alabildim ben şimdi?
Evet.
Şunlara bak. Ben aslında bak uzun zamandır bir tane e, şey istiyorum. Kalonşa ailesinden eşek kulağı diyorlar. Ama bulamadım.
Eşek var.
Ay bu ne güzel bir şey böyle. Sevgi.
Evet.
Euphorbia ailesinden mi? Sütlü, sütlüengillerden mi?
Evet, sütlü.
Kaktüslere gidiyor elim ama oğlanla olmuyor. Litopslar var. Bunları niye bağla... He, devrilmesin diye mi?
Evet, onlar e, kesip de dikmiştik de.
Anladım, köksüz.
Yok, şu an köklü. Geçen sene dikkat.
Ay şunun rengi. Sevgi.
Muhteşem.
Çok güzel. Bu soğukta o zaman çiçeğinin rengini alıyormuş değil mi o bitki?
Herhalde.
Bunlardan aldım geçen geldiğimde. Bu kadar. Şu da kıpkırmızı oluyor biliyor musun Sevgi? Şey diyorlar ona, e, ateş çubuğu diyorlar.
Ağacı mı?
Ateş çubuğu ağaç. Bildiğin ağaç oluyor.
Ağaç gibi oluyor da bu hiç kızarmadı bizde.
Şey kıpkırmızı. Bunu yurt dışında böyle şey yapıyorlar.
Demek ki farklı tür.
Kaldırımlara falan ekiyorlar.
He, o derece kuvvetli bitki demek.
Aynen. Ama Kaliforniya'da falan böyle şey sıcak iklimde.
Yani.
Şu aynıyumlardan yuvarlak yaprak, yapraklı olanı. Hangisi? Bunlar hep aynı gibi geliyor bana Sevgi.
Aynı.
Aynı değil mi?
Aynen. O daha köklenmemiş ama. Köklü olanlar vardı dışarıda, onlara baktın mı?
Anladım. Görmedim ki. Direkt buraya daldım.
Bakarız.
Tamam bakalım. Böyle. Hmm, Coffee bean getirmişsiniz. Bak yoktu o zamanlar. Şöyle kasaların arasından.
Sen kaktüs sevmiyorsun fazla. Burada her çeşidi çok yok.
Kaktüs benim oğlanla olmuyor.
Çana kabuklu benim.
Tamam. Ay şu agavların büyüğü. Ne güzelmiş. Adam öldürmeye birebir.
Burası sadece tavşan.
Tavşan kulağı.
Evet.
Rengarenk.
Evet.
Ay pembiş pembiş ne güzeller. Ama işte dediğim gibi kaktüsler için benim oğlanın azıcık büyümesi gerekiyor. Bu atlas var mı Sevgi?
Hatta aynen vazgeç.
Atlas'ı vazgeçtiniz değil mi üretimden? Bin bir surat. Benim çok küçük daha bin bir suratım ya. Uyandı çok oluyor uyanalı ama. Bu ne ki? Bundan bende var mı acaba? Sevgi. İsmini bilmiyorum işte. Eve gidiyorum.
Elegans dedikleri bu değil miydi?
Alalım o zaman. Elegans. Bu mu? Bilmiyorum ki.
Yani bunun büyüğü çok güzel oluyor tabii.
Şu mu? Seçemem. Ay yavrulu. <laughs> Bir tane daha alayım mı?
Daha yeni yeni büyüyorlar.
Şu da yavrulu. Ama şu daha mı dolgun tonda? Sevgi. Bir tane daha seçelim mi?
Sukulentlara da zam geldi bu sefer yine.
Zam.
Bu güzel.
Devamlı zam.
Tamam.
Zama zam.
İki tane olacak değil mi?
He, iki tane olsun. Bu? Kromun verigatası var mı burada? Şey, alacalısı.
Bunun var. Ama burada değil.
Tamam.
Yan tarafa. Oraya gidiyor.
Ne güzel yağmur yağıyor. İsmail'in yanında zam geldi deme, tamam mı? Bir tane beni getirmez yoksa sana.
Tamam.
<laughs> Kasada haberi olsun. Ha bak şunlardan falan da gelmiş. Ben bulamadım, internetten getirttirdim. Çeşidi çoğaltmışsınız Sevgi.
Hı.
Bu sefer.
Evet.
Ama bende var.
Olsun. <laughs> Olmayan vardır belki.
<laughs> İnşallah. Şu Nodulosa'ya benzeyen humulis var ya, böyle hmm, bunun gibi kırmızı çizgileri var ama çizgi deseni böyle değil.
Hı.
Ondan var mıdır acaba?
Hmm, bu, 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 aynen tek tek böyle.
Tek çeşit böyle değil mi? Kaktüslere geldik yine Sevgi. Ay kivilerin rengine.
Panfarelerin büyüğü varmış. Şu tarafta kaktüsler var arkadaşlar. Karanfil sukulent. Bu kaktüs değilmiş biliyor musun? Bu sukulent türüymüş. Geçen sene bir tane öldürmüştüm, tekrar aldım. Onun çiçeği çabucak bitleniyor. Böcekleniyor yani. Çok seviyor böcekler onun yaprağını. O yukarıda gö- göstereceğim şeyin yavrusunu göremedim ben. Kendi kendiler. Bundan da alsam bir tane daha. Neyse olmayandan alayım.
Ondan almıştın ama daha önce.
Almıştım evet. Olmayanlardan alayım. Ay şu bunun var ya, bende kocamanı oldu. Sen bir çiçek aç. Hepsi gitti. Birkaç çelik kurtarabildim. Şimdi yine tekrar büyüdü ama çok üzüldüm.
Yani orada artık işte.
He, bütün rozeti çiçek açtı. Bütün. Hepsi birden açmayaydı iyiydi. Bakıyorum Sevgi. Şunlar da ömür törpüsü biliyor musun? Hiç büyümüyor. Hiç.
Yani çok zor onu büyütmek.
Kabir azabı gibi bir şey onu büyütmek.
<laughs>
Vallahi bak. Büyümüyor. Kaç senedir ilk aldığım sukulentlerden, buradan ilk aldığım sukulentlerden ama şey büyümedi hala daha.
Aslında çok o kadar da zor değil.
Büyümüyor. Öyle minnacık kaldı.
Hmm.
Bulamadım, bulamadım.
O tarafta bir gezelim.
Şurada değişik şey var bir tane. Lotus diyorlar. Krasula lotus. Ondan yok benim ama hiç böyle hevesim olmadı ona. Farklı bir o var. Diğer seraya gidelim o zaman. Bunlar kol atan şey örtücü türlerden değil mi?
Evet şey gibi.
Badem şekerleri.
Sandalyeler gibi.
Burası mı?
Evet, evet.
Ay ay ay. Her kapı açıldığında içim titriyor ama sonra bakıyorum yine olanlar var bende. Şu farklı. Bunu da böyle alınca ne zaman büyüyecek acaba? Ha, çok değişik. Alalım mı? Daha güzel formlusu var mı?
O daha yeni köklenmiş.
Ya da onu bırakalım ya. Bir dahaki gelişim alırım. Birazcık büyütsem,
Tamam.
öldürürsem üzülürüm bu sefer de. Şu batınca var ya, insanın elinde kolunda kalıyor. Hatta saksıdan çıkıyor.
Bu o kadar değil. Bunun bir benzeri daha var.
Kancalısı gibisi. Yani değil değil mi?
Bu, bunun bir benzeri daha var. Yani etlerini kopartıyor insanın resmen çekerken.
Evet. Ama güzeller yani. Şurada daha büyükler var. Benim anaçlarımdan uzak dur dediğin yer burası mı yoksa?
Değil. <laughs> Buraya geçtik.
Kromlar burada mıydı? Geçtik mi?
Neyse sen zaten kaktüslere fazla bakmıyorsun. Ben de sukulent anacı burada değil.
Evet, kaktüs. Anladım.
Sukulent anaçlarının olduğu sera pek iyi değil. O yüzden sukulentlerin genelinde öldü.
Hadi.
Güneş türleri.
Sevgi, burada kışın soba yakıyorsunuz mu?
Yok yapmıyorum.
Zirai donlarda falan. Ne yapıyorsunuz?
Şey var, şu örtü var.
Bunların üstüne he, don örtüsü.
Bir de yanlara da aynen örtü çekiyoruz.
He. Sıcak oluyor mu gerçekten de?
Tabii.
Bu sene ben de sera kuracağım kapının önüne.
Tabii ikinci örtü sıcak tutuyor.
Şu ne? He, kırmızı olan tür, tamam, bende vardı.
Alıcılı olanlar önünüzde.
Bunlar mı?
Hı hı. Bunlar da renkleniyor.
Nasıl, ne zaman renklenecek? Gölgede mi, güneşte mi? Bende var aslında, biliyor musun?
Işık altı.
Bende var da renklenemedi.
Renkleniyor.
Hmm. Evet. Şu renkleniyor gibi. Ama şunlar da varigataysa bunlar daha formlu.
Aslında onlar biraz renkliydi de şu örtü e, sıcaklar başladıktan sonra şu örtü normalde rengini bozuyor yani.
He, güneşte mi olması gerekiyor?
Evet. Güneş olması.
Şu üç kafa.
Çok güzel değil mi?
Evet. Ne çok güzel. Var aslında bende. Ama renklendiremedim.
Evet. Bir de su kaldı.
Şunda da aklım kaldı. Ay bunda da bol yavru var. Fiyatı neydi bunun Sevgi?
Bu yirmi beş lira.
Ne yapalım İsmail? Furur mu beni?
Şey fırmaz.
Hı? Şunu bırakayım mı? Bırakayım. Daha
Yani bir tane yeter.
beğendiğim olursa. Evde de var. üç dört kök de evde var.
Bitti. Bu kadar. Evet. Çok minikler daha. Burası üretim serası değil mi?
Evet.
Böyle arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.